Merhaba sevgili arkadaşlar, siz sevgili aslanlar, yükselen burcu ve ay burcu aslan olanlar, bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? 20 Mayıs, 26 Mayıs, nerede yılın sonu? Evet biliyorsunuz Jüpiter de 26 Mayıs'ta evet İkizler Burcu'na geçiyor. Haftaya onu çok daha güzel anlatacağız. Yavaş yavaş bu konuyla ilgili açılacağız. Henüz beklememiz lazım. Hemen haftaya onların da etkisini göreceğiz. Evet sevgili aslanlar, tepe evinizde özellikle sizi yoran ve sizi Boğa burcu, çünkü Boğa'daki aynı zamanda Jüpiter var, Uranüs var, fırsatlar. Evet sevgili aslanların hala kariyerleriyle ilgili fırsatları devam ediyor. Bu arada yolculuklar ve yapacağı işler, enerjiler, bitmeyen enerjileri hala hayatın içinde. Hangi aslana bakarsanız bakın, miskin miskin otururken bile kafalarında muhakkak planlar, projeler vardır. Yani aslanların en sakin zamanlarında bile kafalarında bu hafta çok büyük böyle pervane dönüyor sanki. Evet bu arada Venüs İkizler Burcu'na geçecek. 11. evinizde. Salı günü Güneş de oraya geçecek. Aynı zamanda Cuma günü de Venüs İkizler Burcu'na geçerek Güneş'le birlikte hareket edecek. Yeni tanışmalar söz konusu, yeni dostluklar, yenilikler, başlangıçlar. Evet gerçekten eğlenceli ve güçlü tarafları sevgili aslanların karşılarına çıkacak. Yeni ayda Perşembe günü aşk ve sosyal evlerinde doğuyor. Evet aslanlara bu hafta aşk var. Hayatları boşsa, eğer hayatlarında biri varsa yeni kararlar alacaklar. Bu biraz eğlenceli kararlar olacak. İkili ilişkilerde baskıyı hissetmezlerse. Çünkü iki tarafın kendisine birazcık böyle baskı güçleri de olacak. Güneş var çünkü aynı zamanda. Güneş sevgisinden emin, seni seviyorum cümlesi, bana ait olmalısın kelimelerini belki de sevdiklerinden duyacaklar sevgili aslanlar. Yeni ay ile birlikte yeni kararlar alacaklar. Bazı aslanların çocukları ile ilgili konuları gündemde olacak. Onlar da söz konusu. Onları da kendi içlerinde çözecekler. Eğlenceli ortamlarda olacaklar. Birazcık böyle çocuklarla seyahatler, yeni kararlar, yeni organizasyonlar, bunların içinde aslanlar aslında kendilerini en şanslı hissettikleri haftalardan birindeler. Kariyer evlerindeki sertlikler var. Biraz ona dikkat etsinler. Ama her şey muhteşem olacak diyoruz ve sevgili aslanlar sizi seviyoruz. Haftaya görüşüyoruz.